Tamam sen de gel. Ha, söyle. Tamam söyle. Al. Tamam beni de gözaltına al. Söyle. Sen de gel. Peki benim benim iki gündür ne çektiğimi biliyor musunuz? Attım al. Buyur. Al gözaltına al. Sen de gel. Niye? Kardeşim ben ye, benim yediğimi biliyor musunuz? Ne olduğunu dinleyeyim.
Niye geldin buraya?
Niye gelmeyeyim ya? Ben insanım ya. Ben vatandaşım. Niye gelmeyeyim? Bak maskem yok. Kaskım yok. Hiçbir şeyim yok. Niye gelmeyeyim? Efendim? Ben taş maş atmıyorum. Polisin bana neler attığını gördünüz mü? Bak ben, ben tamam ben sapık değilim ha. Ben iki gündür ne çekiyorum belli değil. Benim hiçbir hakkımı savunmuyorsunuz siz. Ama insanların kafasını ne yaptığınızı bilmiyorsunuz siz. Siz de görüyor musunuz?
Çekileceğim dedim. Arkadan çek.